Karaman'da kamyonun çarptığı otomobil savrularak belediyeye ait yolcu otobüsüne çarptı. Kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralanırken kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, Bahçelievler Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'ndaki düğün salonlarının bulunduğu kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre BD idaresindeki 70 ACC 411 plakalı MAN marka kamyon, kavşakta dönüş yapan YÖ yönetimindeki 42 ARB 73 plakalı Nissan marka otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobil, daha sonra kavşakta bekleyen Karaman Belediyesi'ne ait halk otobüsüne çarparak durabildi.
Serpil'in tansiyonuna bakamadım canım.
Gelin gelin.